Hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Coni'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bybit'in On-Chain Earn'ini inceleyeceğiz. Burada en fazla seçilenler kısmı var. Burada A P R oranlarını vermişler size. Ve burada bonusla beraber var. Bu arada bu bonusun da daha fazla butonuna tıklayarak da açıklamasını görebiliyorsunuz. Burada staking A P R sıfır nokta kırk bir, bonus A P R'de yüzde dokuz nokta doksan dokuz veriyor. yüzde on nokta kırklık bir A P R oranı var. Burada en fazla yapılan, en fazla top pick, en fazla seçilenler kısmında Stake B T C for L B T C, Stake Sol for B B Sol ve Stake Dot şeklinde burada üç tane en fazla seçilen kısım var. Ondan sonra bütün hepsini gördüğümüz kısımda da işte Duration, Flexible ve kırk beş günlük mesela burada hepsi yazıyor. Burada Redeem ve Stake ve Mint şeklinde var. Burada A P R oranları da gördüğünüz gibi verilmiş. Burada da özellikler kısmı var. Burayı bakalım. Çeviriyle baktığımız zaman yüksek getirili hisse senedi diyor. Doğrudan zincir üzerine stake yaparak rekabetçi A P R kazanın ve blok zincirinden güvenli ödüller elde edin demişler. Hassle free da gaz ücretlerinin olmamasını diyor galiba. Bakalım. Gaz ücretleri ve faiz dağıtımını biz üstleniyoruz ve size kusursuz, müdahalesiz bir staking deneyimi sunuyoruz demişler. Grow with blockchains. Blockchain'le büyüyün. Ee, blockchain ile büyüyün. Servetinizi adım adım büyütürken blockchain'in güvenliğini ve inovasyonuna katkı bulunun demişler. Burada da sıkça sorulan sorular kısmı var. Burada diyor ki Bybit On-Chain Earn nedir? Buradaki ilk satıra baktığımız zaman Bybit On-Chain Earn kripto paralarınızı doğrudan blok zincirine stake ederek ödüller kazanmanızı sağlayan kullanımı kolay bir stake hizmetidir demişler. Burada da staking tek başınıza stake yapmak karmaşık olabilir ve genellikle teknik uzmanlık ve özel donanım gerektirir. Bybit On-Chain Earn bütün bu karmaşıkları yöneterek bu süreci basitleştirir demişler. Buranın devamında ise gaz ücretleri, düğüm işlemleri ve ödül dağıtımı demişler. Ondan sonrasında da böylece E T H ve Sol gibi popüler post kripto paralarını sadece bir şey, birkaç tıklamayla stake edebilirsiniz demişler. Blockchain güvenliğine ve merkeziyetsizliğine katkıda bulunurken istediğimiz zaman stake'inizi geri çekme seçeneğiyle esnek stake etme imkanından yararlanabiliyorsunuz. Burada da şöyle demişler. Bybit On-Chain Earn ile blockchain alanının geleceğini şekillendirirken servetinizi, servetinizi zahmetsizce büyütün demişler. Burada e, Bybit On-Chain Earn'ün ne olduğunu kendilerince açıklamışlar. <clears throat> Burada da staking ödülleri nereden geliyor kısmında ona bakacağız. Bölümü çevirelim. Staking ödülleri iki ana kaynaktan gelir. Yeni başlanılan tokenlar ve blockchain ağı tarafından toplanan işlem ücretleriyle. Ondan sonra demişler ki Proof of Pro Proof of Stake P O S ağının varlıklarınızı stake ederek ağın güvenliğine katkıda bulunursunuz ve kar karşılığında yeni oluşturulan tokenlardan pay veya işlem ücretlerinden bir kısmını alırsınız demişler. Aşağısına geldiğimiz zaman da staking yıllık getiri oranı A P R zinciri içi staking ödüllerine bağlı olarak dinamik olarak değişir. Bu oran stake edilen toplam varlık miktarı, ağın enflasyon oranı ve işlem hacmi gibi faktörlerden etkilenir. Devamında ise Bybit desteklenen her varlık için beklenen yıllık faiz oranı yani A P R hakkında şeffaf bilgiler sağlayarak bilinçli kararlar vermenize yardımcı olur demişler. Bir aşağı geldiğimiz zaman da Bybit On-Chain Earn ile ilgili herhangi bir risk var mıdır Kısmında şöyle diyor. Evet, on-chain earn ödülleri kazanma fırsatları sunarken dikkate alınması gereken riskler de bulunmaktadır demişler. Buradaki risklere birincisi piyasa riski. Piyasa fiyatları düşerse stake ettiğiniz kripto para birimi biriminiz değer kaybedebilir. İkincisi, bazı ağlar varlıklarınızı belirli bir süre için kilitler. Bu da erişimi kısıtlar ve stake'ten çıkarma işlemlerinin gecikmelerine neden olabilir. Ondan sonra ayrıca teknik arızalar veya saldırılar gibi blockchain sorunları staking performansını etkileyebilir ve ödüllerinizin gecikmesiyle veya azalmasına neden olabilir. Bybit doğrulayıcı seçimini kesintiler ve gaz ücretleri gibi riskleri azaltmaya yardımcı olur. Bununla birlikte Bybit sözleşme zafiyetleri, siber saldırılar veya proje ekibi başarısızlıkları nedeniyle oluşulabilecek potansiyel varlık kayıplarından sorumlu değildir demişler. Ve burada da kullanıcılar yatırım yapmadan önce bu riskleri tam olarak anlamalılardır diye uyarıda bulunmuşlar. Risklerini de size açıklamışlar. Yıllık faiz oranı A P R nasıl belirlenir kısmında da staking yıllık getiri oranı A P R zincir içi staking ödüllerine bağlı olarak dinamik olarak değişir. Bu oran stake edilen toplam varlık miktarı, ağın enflasyon oranı ve işlem hacmi gibi faktörlerden etkilenir. Bybit desteklenen her varlık için beklenen yıllık faiz oranı A P R hakkında şeffaf bilgiler sağlayarak bilinçli kararlar vermenize yardımcı olur demişler. Burada da en sonunda son olarak da on-chain earn'de bonus A P R nedir? Yani orada gördüğümüz, ilk başta gördüğümüz bonusu, onu kastediyor. Buna bakalım. Bonus A P R Bybit tarafından on-chain earn'e kullanıcıların kazançlarını arttırmak için standart staking A P R'sine ek olarak sunulan bir teşviktir. Normal on-chain earn ödüllerinden farklı olarak bonus A P R ödemeleri günlük olarak kullanıcıların fonlama hesaplarına yatırılır. Daha fazla ayrıntı için lütfen ilgili etkinlik duyurusuna bakın yani. Bunu diyor arkadaşlar. Burayı diyor galiba. Evet. Buradaki etkinliklerin duyurularına bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda yatırım tavsiyesi kesinlikle bulunmamaktadır. İyi yatırımlar, iyi günler dilerim.